Allah Teala Kur'an-ı Kerim'inde bize hedefler gösteriyor. Değişik hedefler gösteriyor. Ama hepsi bir yerde buluşuyor. Yani bütün nehirler bu okyanusa akıyor. Bütün nehirler bu okyanusa akıyor. Buna muhabbet okyanusu diyebilirsiniz. Muhabbet okyanusu. Bu okyanusu anlatan ayetlerin birinden bir bölümü size aktarayım. Allah Teala güzel müminleri, kamil müminleri tarif ederken bize şöyle bir hedef koyuyor. O kişileri tarif ederken, sevdiklerini tarif ederken, o onları, onlar da onu severler. Bu kadar. O onları, onlar da onu severler. Allah'la müminler arasında böyle bir bağ vardır. Severler. İşte muhabbet o. Muhabbetullah dedim ya, o kelime, Kur'an'dan alıyoruz o kelimeyi yani. Estağfirullah. Yuhibbuhum ve yuhibbunehu. İşte o kelime. Muhabbet. Ne sihirli bir kelime o. Ne sihirli bir kelime.